Nebile Hanım var. Atatürk'ün manevi kızı. Bakın Atatürk hakkında kullandığı ifadeler. Bunu Murat Bardakçı yayınladı. Bak burada Murat Bardakçı sizi bırakmayı muvaffak bularak tatlik etme Latife Hanım'dan boşanmasını anlattığı kitabında enteresan ifadeler kullanılıyor. Sayfa iki yüz on üç açalım. Burada orijinal metniyle beraber yayınlamış. Bak burada Atatürk ne diyor? iki yüz on bir, iki yüz on bir. Mukaddes ve muazzez babamız Efendimiz. Kendi normal isteğini, minnet, şükür duygusunu ifade ettikten sonra bak burada ne diyor? Mukaddes babamızdan bahsedebilmek ve onun nur hayat ve saçan simasını ilahi sözlerini ruhumuzda yaşatmaktır. En büyük saadetimiz budur diyor. Size bütün Türkler minnettarlıkla tapınıyor. Bütün şark alemi şahsınızda insanların en büyük halaskar ve ilahı görüyor. Bütün beşeriyet hürmet ve meftuniyetle büyüklüğünüzün ve eserinizin önünde eğiliyor. Lakin biz kendi sevgi ve şükran ve perestiş duygularımızın herkesinkinden daha derin ve daha samimi olduğunu zannetmekle mesuduz. Çünkü bizim hayat ve saadetimiz sayenizde kaim olmakla kalmıyor. Bütün manevi mevcudiyetimizin ve ruhumuzun kendi mahlukunuz, kendi eserinizdir. Sizi biz sizin mahlukunuz diyor. Tapıyoruz, ilahsın, herkes tapıyor, önünde eğiliyoruz, mahlukunuzuz, biz senin eseriniz. Korkunç ifadeler bunlar. Dehşet zaten korkunç ifadeler. Ve Atatürk'ün manevi kızı ona böyle bakıyor. Bak aile efradından, çalışma arkadaşlarından, sofra arkadaşlarına varıncaya kadar Atatürk'ün ilah olduğunda müttefikler, hiç problem yok yani. Ama hangi ilah diyelim? Zeus mu diyelim, Apollo mu? Orada bir tartışma var.